Ya insan bu kokuyu bırakıp gider mi zaten Fatih?
Ya şu, şu köfte ayakları özlemişim lan.
Sakın.
Ne?
Hayır sakın uyuyor. Ay Fatih. Uçak düşerken en çok ne diye dua ettim biliyor musun?
Uçak düşmesin diye.
Aa, yani onun için de ettim tabii de. Şükrettim. Allah'ım iyi ki Selim bizimle, iyi ki burada değil dedim.
Tamam hayatım, düşünme bunları. Bak oğlumuza kavuştuk.
Fatih, Allah korusun da bize bir şey olursa Selim ne yapar?
Hı. Zeynep bak kızıyorum ama.
Ya sen hiç düşünmüyor musun? Hiç aklına gelmiyor mu böyle şeyler? Tamam sen babasısın Selim'in. Hepimiz bunu böyle kabullendik. Ama ya bize bir şey olursa? Herkese yalan söyledik biz.
Bak bundan sonra çocuğun yanında negatif enerji vermeni yasaklıyorum sana. Ya ne güzel her şey yolunda işte bak. Çocuğumuza kavuştuk, ayaklara kavuştuk. Tek sorunumuz senin çenen.
Çenem.
Evet.
Çenem öyle mi? Sence gerçekten hayatımızdaki tek sorun benim çenem mi Fatih? Bir düşün bakalım neler neler yaşadık ya. Az kalsın uçak kazası geç. Ay evet üf, çok konuşuyorum.
Nasıl özlemişim ya.
Fatih.
Hı.
Biz evlenemedik. Lanetli miyiz acaba biz? Evrenin bize bir mesajı falan mı bu acaba?
Ben o evrenin var ya ta ağzının ortasına vururum. Merak etme hayatım. En güzel düğünü, en büyük düğünü biz yapacağız.
Hayır hayır hiç öyle bir şey istemiyorum ben sakın.
Niye?
Yok ama. Amerika'ya gidip evlenelim birkaç anımız olsun dedik az kalsın ölüyorduk.
Tamam. O kadar uzaklara gitmeyiz. İspanya'ya falan gideriz biz.
Ama yok aman gerek yok. Orada da kesin bir, bir boğa kovalar bir, bir, bir şey olur. Orada bir şey olmazsa uçağımızı çevirirler havada.
<laughs> Saçmalama Zeynep. Niye çevirsinler? Kim çevirecek uçağı havada?
Fatih, ben diyorum ki
Hmm. Hmm.
biz şöyle atraksiyonsuz, sakin, sessiz kendi aramızda bir şey yapalım. Gidelim Kadıköy Evlendirme Dairesi'ne basalım nikahı.
Ne yapalım? Bir daha de bakayım.
Gidelim Kadıköy Evlendirme Dairesi'ne basalım nikahı.
Senin o basalım nikah diyen ağzını öperim.
Hı.
Lan.
Hı.
Lan.
Sen, ben, bir de bizim ekip.
Hı.
Ha? Kazasız belasız ne dersin?
Bir daha de bakayım.
Kazasız belasız.
Yok basmayı.
Ya Fatih.
Tamam hayatım tamam. Sen ne istiyorsan onu yapalım. Ya ben bunu ısırabilir miyim artık?
Hayır hayır. Uyanırsa sen uyutursun.
Hı hı.